Selam bebeklerim. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Aslında ben artık yeni aile açtım. Artık bu aileyi de paylaşacağım. Ama ben bu kızı da bir ailenin üyesi yapmak istiyorum ama hiç yakışmıyorlar. Çünkü bu estetik ev olduğu için. O zaman bilmiyorum, size bıraktım. Videom tutmadığı için ve fazla kişi görmediği için kimsenin cevabını alamayacağım sanırım. Ailemizi tanıtayım. İsimleri daha koymadım arkadaşlar. İsimleri koyacağım. Hepsinin yaşını söyleyeyim. Bu anneleri 20 yaşında. Bu baba 21 yaşında. Şaka yaptım lan, bu da 20 yaşında. İkisi yaşıt ve çift yumurta ikizleri bunlar. Birisi 2, diğersi de 2. 3 yaşına girecekler, yani 2,5'lar. Doğum günü partisi de özel bir şekilde düzenleyeceğim. Elime kamera almayı unutmuşum. Neyse. <laughs> Bu videomda bu kadardı. Ev vlog gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Bye.